Baba, baba, baba dayan baba.
Tamam, tamam, tamam.
Baba dayan gözünü seveyim.
Tamam, sakin ol. Ciddi değil durumu.
Ameliyata yetişecek, merak etmeyin.
Hadi yürü.
Baba.
Abi ambulans çıkartmamız lazım.
Tamam aslanım, tamam.
Ben de gideceğim babamla.
Biz bir konuşalım önce, sen sonra gidersin.
Neyine konuşacağım ya? Babam diyorum, babam. Yanında olmam lazım, bıraksanıza.
Tamam, sakin ol.
Hastanede konuşuruz kardeşim. Tamam mı? Sorun değil. Yasemin, arkadaşı da alın hadi.
Tamam.
Hastaneye geçiyorsunuz.
Hadi gel. Ece bir baksanıza buraya. Bir tuhaflık var bu evde. Kapıya baksana. Birinden biri bu odada kalıyormuş. Camı falan kırıp çıkmış.
Bu ilaçlar ne?
Aldıralım baksınlar. Hasan kalıyormuş burada. Dündar'ın odası içeride.
Kapıyı niye kilitlersin peki?
Belki gelen adamlar kilitledi.
Kimmiş adamlar sorabildiniz mi Hasan'a?
Soramadık. Hastanede konuşacağız artık.
Savcıyı bekliyoruz o zaman.
Ben beklerim, hadi siz çıkın.
Neden?
Ya öyle işte, içimden geldi. Unutma bu kıyamı.
Sen var ya.
Görüşürüz Deniz.
Görüşürüz.
Teyzemin çok selamı var Hüsnü. Yerleşmiş, rahatı yerindeymiş. Odalar falan çok temiz dedi. Hep akranlı insanlarla berabermiş.
Tamam Suat.
Kükürte girmişler bugün. Dizlerine çok iyi gelmiş.
Bana ne Suat? Bana ne Nazike'den, bana ne kükürtünden bilmem neyinden, bana ne ya?
Tamam Hüsnü, sakin ol.
Nasıl olayım kızım? Nasıl ya? Hazeliş! Nasıl sakin olayım ben kızım? Bir bak bakayım bana nasıl?
Babacığım ben şimdi...
Sus, cevap verme babama.
Pişkin.
Ne dedim be?
Size ne oluyor lan? Ha? Size ne oluyor? Ben buradayken size ne oluyor?
Ne yaptık baba ya?
Arda'yı bulamadın bize mi patlıyorsun baba?
Lan! Sus! O geri zekalının adı anılmayacak bu evde. O yok. Öyle bir insan yok. İsmi de yok. Cismi de yok. Anladın mı Zeliha?
Tamam.
Ben sana hep çok güvendim biliyorsun değil mi kızım? Daha önce de erkek arkadaşını getirdin, tanıştırdın. Gençsin dedim, anlayış gösterdim. Ama bu sefer beni çok üzdün kızım. Çok.
Arda nedir ya? Bak bana da söylettin o gerizekalının ismini ya. Arda nedir ya? Arda nedir Arda? Arda!
Yapma Hüsnü, oturuyorduk ne güzel. Gel şuraya yemeğini ye.
Yemeyeceğim Suat. Ağzımın tadı mı kaldı?
Konuşamadık. Ne oldu bizim son paket?
Ben patronla konuşurum canım, senle değil.
İki takıldık diye şımarma. Adam bir şey sordu, cevap ver.
Kızlara dağıttırdım. Üstüme almadım o kadar malı. Bekliyorum.
Biz de bekler miyiz daha?
Raşit.
Yarın son, tamam mı? Akşama da organizasyonum var, misafirim var. Ona göre dolu gel, tek başına istemem.
Kız lazım.
Evet lazım. Lazım işte. Ama önce hesap, sonra kızlar. Bozuşmayalım.
Tamam.
Abi bu Hasan düşerse ne yapalım?
Düşene ne yapıyoruz her zaman? Aynısından aslanım.
Peki Hasan'a ne diyorsun? Var bir tuhaflık değil mi?
Var bence de ama üstüne gidilmez şimdi.
Yarın kaydına da baktıralım. Ne olur ne olmaz.
İstettim Aylinlerden. Zaten adam hastanede gözümüzün önünde.
Rıza Baba soracak çünkü yarın sabah ilk iş.
Biliyorum. Tek çalışkan öğrenci sen değilsin. Biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani.
Ne bu şimdi?
Hiç, öylesine.
Ne demek öylesine? Şaka mı yapıyorsun, ciddi misin?
Ben sana karşı hep ciddiyim Ece.
Allah Allah. Ne zamandan beri?
Orası da bana kalsın artık.
Bak sen. Madem niyetin ciddi, annem içeride. Gel bir tanış istersen.
O kadar da değil yani.
Nasıl yani?
Böyle ayaküstü olmaz diyorum.
Korktun değil mi? Doğru söyle, korktun. Vay be, koskoca Onur Yalçın'a bak.
Yok ya, ne kaçacağım, ne korkacağım. Saçmalama, ne alakası var?
Hadi ya. Kaç tabii. Arda Hüsnü abiden kaçsın, sen de annemden kaç.
Arda'nınki başka.
Nesi başka?
Bir kere onlar Zeliha ile sevgili. Biz neyiz?
Biz öyle bir şey değiliz.
Bence de değiliz. Olsak zaten haberim olur.
İyi sıyırdın. Görüşürüz yarın.
Dündar'ın bacağındaki iki kurşunu çıkarttık. Ameliyat sorunsuz geçti. Ama fizik tedavi falan isteyecek sonrasında.
Kendine gelebildi mi adam? İfade alabilecek miyiz?
Bir saat falan beklerseniz daha iyi olur. Oğlu yanında zaten şimdi.
Hasan mı?
Evet.
Onunla da konuşamadık daha.
Eren. Bu dün evden çıkan ilaçları gösterdi mi sana bizimkiler?
Vitaminler, kalsiyum desteği, kan sulandırıcılar, çok düşük dozda sakinleştirici falan.
Neden içer bu adam bunları peki? Bildiğimiz bir hastalığı da yok.
Uyuşturucu tedavisi için olabilir. Rehabilitasyon sırasında hatta sonrasında metabolizmayı güçlendirmek için bu tür ilaçlara başvurulur.
Uyuşturucu mu?
Nasıl anlatmayacağız oğlum? Ne diyecek polis? Oyalanır mı insanlar? Başımıza dert alırız Hasan'ım.
Baba anlatırsak daha fena. Bilmiyor musun bu Raşitleri? Nerelere gittik de geldiler buldular bizi. Bilmiyor musun?
Ama oğlum, neyse cezaları çekerler, yakalanırlar.
Yakalanmazlarsa ne olacak baba? Sana bana yazık değil mi?
Borcun altından nasıl kalkacağız aslanım?
Borç morç yok. Sen bir toparlan, memlekete gideceğiz. Gelsinler orada da bulsunlar kolaysa.
Keşke baştan gideydik Hasan'ım.
Nereden bilelim böyle olacağını baba? Deme polise bir şey, tamam mı? Gözünü seveyim deme.
Tamam, tamam. Sen nereye aslanım?
Bir elimi yüzümü yıkayayım toparlanayım. Evden ilaçlarımı alayım. Böyle çıktık. Üstümüze başımıza bir şeyler getireyim.
İyi. Aman dikkat et kendine oğlum. Oyalanma iyi mi?
Tamam babam.
Geçmiş olsun Hasan. Baban iyiymiş.
İyi, iyi çok şükür.
Bir oturup konuşalım mı artık?
Konuşalım tabii. Bir 5 dakika müsaade ederseniz bir elimi yüzümü yıkayıp gelsem, sersem gibiyim dünden beri. Bir toparlasam kendimi. 5 dakika.
İyi tamam. Kafeteryaya gelirsin, oradayız.
Tamam.